Sezon sonu için olağanüstü kongre kararı alındı abi.
Hı hı.
Bu karar neden alındı?
Alındı mı, alındırıldı mı onu da bilmiyoruz. Bir karar almak zorunda kalması tabii ki bir risk boyutu doğuruyor yani saha içi açısından. Ama sezon sonuna bırakılması bence zamanlama açısından mantıklı. Sayın Başkan hem özelde hem de Fenerbahçe Televizyonu'nda yaptığı açıklamada ben bana isnat edilen, işte kullandığım söylenilen maddeyi hayatım boyunca kullanmadım ve görmedim diyor.
Hı hı.
İşte bu çok büyük bir söz. Fenerbahçe şampiyon olursa, işler iyi giderse bence Sayın Başkan aday olur. Gitmezse bilemiyorum. Nasıl gitmediğine de bağlı.
Şartlar.
İşler evet saha içi için biraz tehlikeli olabilir. Yine söylüyorum. Yani bu olayın dışında başkanlık makamı, bak yönetim kurulunu da dahil etmiyorum. Başkanlık makamında acaba değişiklik olacak mı düşüncesiyle birlikte diğer bütün branşlar veya bütün işte birimler çalışmalarına aynı şekilde devam ediyor gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Bu benim gözlemim, ben dışarıdan ya da içeriden konuştuğum kişilerle transferi ise transferi, ne bileyim G C yatırımı ise yatırımı, Fenerbahçe bildiğim kadarıyla bir pilot takımla bir anlaşma yapacak. Sayın Başkan'la mesajlaşma şansımız oldu.
Hı hı.
Bana şey dedi, yani, Fenerbahçe ne kadar sevdiğini biliyorum. Merak etme, Fenerbahçe açısından en iyisini yapmaya çalışacağız karar olarak. Daha kararı açıklamamıştı. Daha Fenerbahçe televizyonunda da çekmemişti.
Hı hı.
Ben de teşekkür ederim dedim.